Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta size trambolin yapımını göstereceğim arkadaşlar. Gayet güzel bir trambolin oluyor. Şimdi o gerekli malzemelerimiz bir tanesi tabi slime bloğu. Bir de üstüne halı koyacağız. Halı engellemiyor slime bloğunu. Ama daha hoş gözükmesi için. Şimdi ben başlayayım. Şimdi slime bloğunu istediğiniz kadar büyük bir şey yapabilirsiniz. Ama ben şimdi böyle çok büyük bir şey yapmayacağım. Şöyle biraz şöyle getirelim, tamam. Arkadaşlar bugün biraz hastayım. O yüzden yani sesim çok geliyor olmayabilir yani. Kusura bakmayın. Hemen şöyle. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum o yüzden. Hop, tamamdır. Böyle bir şey yapıyoruz. Sonra işte daha güzel gözükmesini sağlamak için isterseniz şöyle şekiller yapın. Hop, yanlış koyduk. Şöyle. Abi yanlış koyunca uyuz oluyorum ya. Hop. Şöyle yapayım. Hop. Oğlum ben özürlü müyüm? Dur. Hop. Şunu şöyle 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 şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bunun o diğer rengini de şöyle koyarsam. Şimdi bunun atlama yerini de yapacağım. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Neden? Çünkü biraz hastayım dediğim gibi. Hop. Tamamdır. Hatta siz isterseniz de şöyle de bir dekorasyon yapabilirsiniz. Neredeydi bu? Ha, burada. Şöyle. Yani amaç oradaki o slime bloklarının görünmemesi arkadaşlar. Bugün böyle bilgi videoları gelecek. Birkaç tane. Bottan asansör yapımı falan göstereceğim. Hepsi güzel oluyor. Şimdi buna isterseniz bir tane de şöyle güzel bir atlama yeri yapalım. Neyle yapsak? Tamam, şunu yapalım ya. Bir saniye. 2, 3, 4. Ha, şuradan. Şöyle gelirsek. Hop hop, tamamdır.
Şunu biraz da şöyle getirsek aslında daha iyi olabilir. Tamam ya. Şimdi en son merdivenlerini de koyacağım. Atlama yerinin. Hop. Abi ben niye yanlış koyup duruyorum ya? Bu arada saat şu an 8'e geliyor yani. Bayağı bir erken saatte çekiyorum bu videoyu. Uykum açtı. Ben de video çekeyim dedim. Şimdi ne koyacaktım ben ya? Merdiven. Nerede bu? Nerede la bu? Böyle bak. Heh, burada. Hop. Şöyle koyarsak tamamdır. Ve trambolinimiz bitti arkadaşlar. Şu anda bitti. Ve envanterimi bir boşaltmak istiyorum. Ve en sonunda da atlayacağım. Şurada ilk bir şöyle yapalım. Sonra da şöyle yaparsak tamamdır. Böyle oynamak biraz zor ama. Hop. Oba. Hop. Oley. Neyse arkadaşlar, bir videomdan sonuna geldik. Teşekkürler, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, bay bay.